Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün iki tane konuya el atacağız. Ee, ne zaman gelecek, neden gitti diye soruyordunuz arkadaşlar. Bir tanesi e, şu kısımda biliyorsunuz. Şöyle bir shop'a girersek, daha doğrusu sandık kısmına girersek, premium sandık neden gitti demiştiniz. Özel sandık gelmişti. Bir diğeri de arkadaşlar sizde şu an e, bazı kişilerde olmayan ama bazı arkadaşlarda olan bu silah atölyesi kısmı. Şimdi arkadaşlar bu konulara geçmeden önce bunların e, cevaplarını bu videoda vereceğim. Birkaç tane sorunuz var. Onlara cevapladıktan sonra buna geçeceğiz. Sonra da e, bir tane gameplay maçı olacak. E, Gökay Yılmaz abi soru, yeni güncellemede anlattıklarının dışında ne yenilikler bekliyorsun? Şu an e, yani beta'ya ekstra bir şey gelirse onları yine paylaşırız. Şimdiye kadar hepsini paylaştım diye biliyorum. Farklı bir şey beklemiyorum şu an. Özcan Yüce abi hala silah deseni yapma gelmedi. Niye? Söyler misin? Seviliyorsun. Evet, bu videoda söyleyeceğim. Gopnik Gaming Hüseyin abi payload moduna başka e, ekleme yapılır mı? Valla her şey yapılır payload modunda. Şu ankiler efsane yani. Mehmet e, Kuliyev abi soru. Abi ben nasıl yapayım ki bende Çin sürümü olsun, cevaplarsan çok sevinirim. E, Tap Tap diye bir uygulama var. E, Google'a yazdığında çıkar. Bunun A P K'sını e, telefonuna kur. Oradan e, Çin versiyonu indirebilirsin. Enis Taha Çetin abi soru, Omega Legends Play Store'a gelecek mi seviliyorsun? Gelecek. Biraz daha beklerseniz. Defneler için soru, Tony Sama ile video çeker misin? E, çekeceğiz gibi gözüküyor şu an ama tabii tam tarihi belli değil. Ama daha önceden çekmiştik. Eyvah eyvah abi lütfen cevap ver. Bu sana altıncı soruşum. Soru abi on dört Royal Pass. Burada sezon on dördü soruyor. Ne zaman gelecek? Yani sen ne zaman çekeceksin? Bak buradan aslında belki altı kere bile sormadı. Ee, kanalı takip etmediği çok belli. Ee, sezon on dört ile alakalı kanalda iki tane video var. Yani çekeli bir iki hafta falan oldu. Bir iki hafta içinde iki tane çektim. Bir diğer soru Hüseyin İzdeş abi e, soru, helikopter askeri üs sadece ağır silah modunda mı geliyor yoksa Erangel'a mı gelecek? Seviliyorsun. Ağır silah modunda olacak. Şimdi arkadaşlar sizin olaya gelelim.
E, silah atölyesinden başlayacağız arkadaşlar. Silah atölyesi özelliği gençler şu an oyundaki oyuncuların yüzde on ile yüzde otuzluk kısmında var. E, yani yarısından fazla olan kişi de yok. Peki ne zaman gelecek arkadaşlar? Silah atölyesi özelliği bir sonraki güncellemede herkese açık özellik olarak verilecektir. Bunu P U B G Mobile açıklıyor. Yani sıfır nokta on dokuz güncellemesiyle gelecek herkese. Yani büyük ihtimalle de bu ay içinde güncelleme gelir diye düşünüyorum ben. Ayrıyeten arkadaşlar dükkandaki premium sandıklar, biliyorsunuz premium sandık gitti. E, yerine ne geldi? Az önce bakmıştık, özel sandık mıydı? Aynen, özel sandık geldi. Buradan işte bir şeyler çıkartmaya çalışıyorsunuz ama çoğunuzda da normal şuradan bakarsanız premium sandıklar var aldığınız. Peki bu ne zaman gelecek? Arkadaşlar premium sandıkta e, yirmi bir Haziran itibariyle gençler oyuna tekrar geliyor. Bunu da söyleyeyim. Yani şeylerinizi boşuna üzülmeyin. Siz yine premium e, parçacık almaya devam edin arkadaşlar. Silah atölyesi güncelleme ile beraber geliyor. Büyük bir ihtimalle sıfır nokta on dokuz güncellemesiyle gelecek. E, Premium da yirmi birinde geliyor arkadaşlar. Ekstradan e, bu Vietnam sorunuyla alakalı bazı hesaplarda herhalde bir e, sıkıntı olmuş. Onlar şu an e, P U B G Mobile'in güvenlik ekibinde askıya alınmış. Hesaplar ilk başta incelenecek. Eğer bir sıkıntı yoksa normale dönecek arkadaşlar. Ee, başka da bir şey yok gençler. Ha bu arada Samsung Galaxy A elli kullanıcılarının karşılaştığı sorun ile alakalı da tespitimizi yaptık diyor. P U B G Mobile çok kısa bir zaman içinde çözülecektir. Şimdi bu A ellideki problemi ben bilmiyorum ama şimdiden size bilgilendirmiş olayım arkadaşlar. Konular bunlar da umarım sizin için bilgilendirici olmuştur. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Evet adam.
Meta Power'da direkt e, göbekleyeceğiz. Şöyle girelim hemen. Artık ne bulursak. Tabii, bir dakika. İyi vurdu yalnız. Şöyle yapacağız.
Bir saniye. Karşıda var. Bu çıkacak. Ben girelim abi. Bu çıkmadı. Ya bir bandaj falan yok mu ya? Oo. Burası neymiş böyle ya? Bir dakika ya. Böyle bir cam basalım. Aşağısı bildiğin cennet ya. Yalnız bir tane biri var. Çaktırmıyor. Ne yapıyor ya? Arkamdan sıkıyor falan. Dur abi şöyle bir arkaya doğru çıkalım. Anam drop. Orada yatan mı var? Biri ölmüş ya da sürünüyor o adam. Gördüm, sürünüyor. Scope lazım. Scope yok.
Bandajı bir basalım da. Ha varmış lan dört x. Ne yaptı lan o? Adam bombayla katliam yaptı resmen. Gördüm. Bak diğerini oradan getiriyor. Bakalım bunları ya. Bir yandan gireceğim. Hadi yukarıdaki yer alanda olsun, kaya. Sanki alanda gibi. Süper. Biraz açık ama. Bayağı açıkmış ya. Ya tepeyi aldığım iyi oldu bence. Tabii başkaları da almadıysa. Var mı gelen? Tam bir hareket yok. Gördüm. Evet orada. Of! Mükemmel bitti ya. Adam şu an düşünüyor <laughs> bence. Ne oldu? Nereden yedim diye. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.